Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, bundan sonra neler olup neler bitecek? Hepsine bakacağız. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. <clears throat> Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Sekizlisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğiz. Bu kısıtlama döneminden çabuk çıkabilmemiz için önce gözlerimizi açmamız lazım. Sonra kendimizi gereksiz yere bağladığımız olaylardan, fikirlerden uzaklaşmamız gerektiğini sakın ola ki unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. Ortada bir kutu var. Kutunun içinde ne olduğunu açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıp e, ne olduğunu düşünüyorsunuz. Bu da size zaman kaybından başka hiçbir şey yapmıyor. Bu yüzden gözlerinizi açmalı, bulunduğunuz fikirlerden bağlı kaldığınız ne varsa bunlardan kurtulup zirveye ulaşmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda partnerinizle ilgili aranızda sorunlar varsa bunlar sizin kafanızda kendi kendinize kurduğunuz sorunlar arkadaşlar. Gözlerinizi açtığınızda aslında partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle, aklınızdaki kişiyle böyle sorunlar ya da soru işaretleri olmadığını zaten göreceksiniz. İkinci kartımız Kupa Altılısı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir karar alacağız. Ne olursa olsun ilk olarak gözlerimizi açalım. İkinci olarak da sağduyumuzla hareket etmemiz gerektiğini söylüyor Kupa Altılısı bize. Ee, <clears throat> geçmişi yad edeceğimiz bir dönem olacağız. Geçmişi özlemle anacağız. Böyle sevdiklerimizle beraber olacağımız bir dönem olacak ve çok güzel bir yolumuz var. Bu yol çiçeklerle kaplı bir yol arkadaşlar. Ve bu çiçeklerin dikenleri size bak, batmayacak. Hiç merak etmeyin. Ee, hayatınızda biri yoksa ve uzun zamandır görmediğiniz, iyi anlaştığınız biri varsa hayatınıza girecek, evliliğe kadar da giden bir yolunuz olabilir. Arkada görüyorsunuz koca koca evlerimiz var. Ev almak, ev satmak, taşınmak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceğiniz bir dönemdesiniz. Çabucak elinize tutun derim arkadaşlar.
İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz bereket olacak arkadaşlar. Birimiz bin olacak. Hiç merak etmeyin. Ee, özellikle şunu söyleyeyim. Uzun zamandır beklediğiniz ya da istediğiniz olayların gerçekleşeceğini müjdeliyor kartımız bize. Kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkinizi sağlam temeller üzerine oturtmanız gerektiğini de söylüyor. Gördüğünüz gibi tahtımızdayız. Arkada sıra dağlarımız var zirvede ama ortada büyük bir boşluk var. Bu yüzden aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken sadece ve sadece kendinize güvenmeniz gerekiyor. Aksi takdirde alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ve olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gidiyorsa, her ne kadar e, olaylar e, sizin açınızdan iyi gidiyorsa boşlamak yok, safsaklamak yok. Tüm enerjinizle işlerinizi tamamen daha hızlı ve daha verimli hale getirmek için çalışmanız gerektiğini de söylüyor. İlişkinizde daha net kararlar vereceğiniz bir döneme gireceksiniz. Bu kararlar sizi geleceğe bağlayacak önemli adımlar atmanızı da sağlayacak. Bu yüzden ilişkilerinizi lütfen sağlam temeller üzerine atarak hareket ettirmenizi öneririm. Kupa Kralı. Eşinizle sorunlarınız varsa düzelecek. Partnerinizle sorunlarınız varsa düzelecek. Aklınızdaki kişiyle ilgili sorunlarınız varsa hiç merak etmeyin, düzelecek. Yeter ki gözlerimizi açalım. E, hayatınıza yeni biri de girebilir. Bu da duygusal biri olacak arkadaşlar ve evliliğe kadar giden bir yol. Bunu da söyleyeyim. Kısmetimiz kısmetimiz boynumuza kadar geliyor. Bir elimizde kupamız, diğer elimizde asamız, asamız. Duy, duygusal anlamda çok verimli ve güzel bir dönemde olacağız ama çok aşırı duygusal ve romantik olacağımız bir dönem olduğu için bu iş hayatımızı olumsuz etkileyecek. Şöyle, iş hayatımızda gerçek dünya ile hayal dünyasını birbirine karıştırıyoruz. Bizden, bizden istenenler yerine kendi isteklerimizi gerçekleştirmeye ve e, kendi isteklerimizi dayatmaya çalışıyoruz. Bu da bizi olumsuz etkileyecek. Lütfen iş hayatınızda daha sağlam adımlarla yolunuza devam edin arkadaşlar. E, çünkü bir sonraki adımımız denizin dibi. Ee, bu denizin dibine tekrar düşmek istemiyorsanız lütfen adımlarınızı ekstra dikkatli atmanız gerekiyor. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, duygusal anlamda gerçekten söylüyorum bunu, tamamen dipten zirveye çıkacağımız e, dönemdeyiz. Bunu da çok iyi değerlendirelim arkadaşlar. Kısmetlerimiz kapıda, hayatımızda çok güzel canlanmalar olacak. Bu canlanmaları da ayak uydurmamız gerekiyor. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı?
Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Gelelim bir sonraki kartımıza. Mahkeme kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Deneyimleriniz size yol gösterecek. Ee, çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselmeyi, bölüm değiştirmeyi ya da e, nasıl desem kıdem almanızı söyleyeceksiniz. E, o gerçi söylüyor bize kartımız. Yani iş hayatınızda her zaman bir adım sonrasını yakalayacaksınız. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz ve adımlarınızı çok iyi atmanız gerekiyor. Ee, ki adımlarınızı doğru attığınız takdirde pişman olmayacaksınız. Bunlar sizin için yıkıcı değil, yapıcı adımlar olacak. Mahkeme kartı aynı zamanda gerçek aşkla da tanışacağımızı söylüyor. Aşk hayatımızda da daha net kararlar vereceğiz. Zaten onu da söyleyeceğim ama şunu da söyleyeyim. Çok güzel fırsat kapıları çıkacak önümüze. Bu fırsat kapılarını faydalanmak için lütfen gözlerinizi dört açın. Bunu söylüyor kartımız bize. E, lütfen duygularınızı bastırmaktan vazgeçin. Aynı zamanda sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceksiniz. Mahkeme ile ilgili sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Gördüğünüz gibi bir melek burada bir sur üfleniyor. Tabut misali yeniden canlanacağız. Yeniden hayata bağlanacağız arkadaşlar. Bu yüzden özellikle aşk hayatımızda çok güzel bir, çok önemli bir duyum alacağız. Bu duyumda hayatımızı, aşk hayatımızı çok önemli bir derecede etkileyecek. Bu yüzden vereceğiniz karar çok önemli. Atacağınız adım e, ilişkinizde çok önemli. Çünkü tamam mı devam mı sorusunun cevabı tam burada netlik kazanıyor ki daha net kararlar vereceksiniz e, ilişkinizin geleceğine de dair. Bu yüzden arkadaşlar pişman olmayacağınız adımları ata, atma, e, atmanız, pişman olamay- olmayacağınız adımları atmak için gözlerinizi dört açmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Parasal konuda da arkadaşlar ilk etapta bütün parayla ilgili sorunlarınızı çözeceksiniz. Ama tekrar e, zamanla e, parayla ilgili sorunlar çıkacak. Bu yüzden biraz e, kemerleri sıkmanız gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kupa yedilisi. Arkadaşlar kupa yedilisi hayal dünyasına ve aldanmalara karşı bizi uyaran karttır. Bu yüzden gördüğünüz gibi kupalarımız bulutların üzerinde, hedeflerimiz, isteklerimiz, taleplerimiz biz de gölgede kalmış durumdayız. Bu yüzden ayaklarımızı sağlam bir şekilde yere basmalı, gerçek dünyaya geri dönmeliyiz. Evet, çok romantik bir dönemde olacağız ama bir an önce hayal dünyasından çıkıp gerçek dünyada gerçek olaylarla yüzleşme vaktinin geldiğinde söylüyor kartımız bize.
Ne olursa olsun e, özellikle iş hayatınızda istek ve taleplerinizi gerçekleştirirken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Aşk hayatınızdaki sorunların en büyük nedeni de e, Kupa Yedilisi bize bu konuda şunu söylüyor. E, karşınızdaki insanın, partnerinizin duygularından emin olamaması, ilişkiyle ilgili gelecek e, kaygısı yaşaması. Bu yüzden oturup açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Partnerinizle bunu da söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa Şövalyesi. Arkadaşlar gerçekten kısmetimiz, aklımızdaki kişi, e, bereketimiz, alacağımız haberler yola doğru çıktı geliyor. Atımız adımını atmış arkadaşlar. Şövalyemizin üstünde balık e, resimleri var. Bu da kısmetimizin ayağımıza kadar geleceğini söylüyor. Huzurlu ve mutlu bir dönem olacak bizim için ama çok çabuk alınganlığımız bize e, ve e, hayal kırıklığına uğratıyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz hayal dünyasında ve alınganlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Objektif olmamız lazım. Aynı zamanda ne olursa olsun duygularınızın peşinden gitmekten vazgeçmeyin. Dediğim gibi kupayla birlikte e, hayatınıza yeni biri girecek. Kupa şövalyesiyle birlikte bu kişi e, hem otoriter ve hem de çok duygusal biri olacak arkadaşlar. Bu yüzden ilişkilerinizde sizin çok gerçekçi olmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim size. Ama iş hayatınızda da aşk hayatınızda da fırsat kapılarını iyi görmeniz net. Gözlerinizi birer açtığınızda gördüğünüz gibi çok güzel olaylarla karşılaşıyoruz. Özellikle iş ve aşk hayatımızda. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek? Hile ve ihanetle karşı karşıyayız arkadaşlar. Kılıç yedilisi bize bunu söylüyor. Gördüğünüz gibi burada birileri bizim arkamızdan dedikodumuzu yapıyor. Birileri bizim kuyumuzu kazıyor. Burada da bir sirk var zaten, bir oyun oynanacak ve sinsi sinsi planlar yapılıyor. Bu yüzden sorumluluklarınızdan kaçmıyorsunuz. Gerçekleri görmemezlikten gelmiyorsunuz arkadaşlar. Ee, çok duygusal bir dönemde olacağız. Bu yüzden gerçekleri göremeyebiliriz. Kimseye e, yakıştıramayabiliriz. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Özellikle toplu hareket etmeniz gereken dönemler varsa iş hayatınızda, hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım diye siz karışmıyorsunuz. Siz sadece iş üstünüze düşen işi yapıyorsunuz. Gerisine karışmıyorsunuz. Aksi takdirde e, balık yem gibi kullanacaklar sizi, ortaya atacaklar. Buna gelmeyin arkadaşlar. Birileri gerçek anlamda sizin kuyularınızı kazıyor. Bu yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aklınızdaki kişiyle de e, planlarınız varsa lütfen üçüncü şahısları muhatap etmeyin. Direkt gidip konuşun. Aşk hayatınızdaki sorunların en büyük nedeni de aranızdan değil. En büyük nedeni e, karşı partnerinizi etkileyen, aklını karıştıran insanların olması. Bu yüzden açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linki göreceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.